Tabii ki değerli katkıları için teşekkür ederim ama tüzüğün hani tüzük burada belirtilmesi, gündemde yer almaması ile ilgili eleştiriler ve diğer konuyla ilgili, oylama ile ilgili şeyleri kabul ediyoruz. Ancak tüzüğümüzde genel kurul gündemi yönetim kurulu tarafından tespit edilir. Toplantıda hazır bulunan üyelerin en az onda biri tarafından görüşülmesi istenilen konuları gündeme alınması zorunludur. Gündeme madde ilave edilmesi teklifinde bulunanların yoklama sırasında genel kurulda yer alması gerekir. Dolayısıyla bu önerge usule uygundur. Sayısal anlamda sadece oylama konusunda evet misafirlerin ve genel kurul üyelerinin ayrı biçimde ve sadece oy kullanma yetkisine bulunan Hazirun'un yapılması gerekir. Dolayısıyla tüzüğümüz buna müsaade ediyor. Yani böyle bir önergenin oylanmasına ve oylamanın yapılması hususunu
Değerli arkadaşlar, bir dakika Kazım Bey buyurun. Bir dakika lütfen.
Eskişehirspor Tüzüğü 12. madde. Giriş aidatı. Üye giriş aidatı yönetim kurulunun yürürlük tarihini de belirleyerek yapacağı teklif üzerine genel kurul tarafından belirlenir. Bitti. Bitti. Ne konuşuyorsunuz?
Başkanım teşekkür ederiz. O zaman başkanım teşekkür ederiz başkanım. Siz de izahatta bulundunuz. Baro başkanımız da izahatta bulundu. Ulaş Başkan bunu önergenin geri alınmasını istedi. Fakat biz bu önergenin geri alınmasını kabul etmiyoruz. Evet. Eğer davetli arkadaşlarımız salon dışında çay içmeye çıktılarsa biz gerçek kongre üyelerimizle beraber tekrardan oylama yapacağız. Evet. Evet, sayacağız. Sayacağız. Evet arkadaşlar, bu önergeyi kabul edenler sayacağız. Kabul etmeyenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Kabul edilmiştir. Kabul edilmiştir. Oy çokluğuyla bu önerge kabul edilmiştir. Hayırlı olsun, helal hoş olsun. Saat 14.20'de yeniden tekrar burada kongreye başlayacağız. Saygılar sunarız.
Kanal 26 geniş yayın ağıyla Turkcell TV.